Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şemail'in 5. hadis-i şerifine geldik. Hadisimizi Hazreti Ali radıyallahu anhu'dan rivayet ediliyor. Şöyledir. Kâle lem yekunin nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem bit-tavili ve la bil-kasir şesnul keffeyni vel kademeyn dahmur ra'si dahmul keradisi tavilul mesrubeti iza meşa tekeffe'e tekeffu'en keennema yenhattu min sababin lem ara qablehu ve la ba'dehu mislehu sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselam boyu ne uzun ne de kısaydı, orta boyluydu. El ayaları ile ayak tabanları genişti, başı büyükçe, kemikleri iriceydi. Vücudunun göğsünden göbeğine kadar olan kısmındaki tüyleri düz bir şerit gibiydi. Sanki meyilli bir yerden iniyormuş gibi yürürdü. Ben kendisi hayattayken de vefat ettikten sonra da onun kadar güzel birini görmedim. Allah'ın salatu selamı ona olsun diyor Hazreti Ali radıyallahu anhu. Hadisimizin İmam Tirmizi'ye kadar 5 tane raviden geliyor. Bunun birincisi İmam Tirmizi'nin hocası Muhammed bin İsmail el-Buhari, Sahih Buhari'nin sahibi. Bunun vefat tarihi, doğum tarihi İmam Buhari'nin 194. Kendisi Bukhara'da dünyaya geliyor. 10 yaşında doğru hadis ezberlemeye başladı. Ailesiyle birlikte hacca gitti. Ailesi memleketine döndüğü halde o Mekke'de kaldı ve tanınmış alimlerden hadis okumaya devam etti. İmam Müslim onun talebesiydi ve kendisine şöyle demişti: Ey üstadların üstadı, ey muhaddislerin efendisi, hadislerdeki gizli kusurların tabibi, bırak da ayaklarını öpeyim demiştir. Bunu tabi ne zaman diyor? Bir hadis var, kendisi İmam Müslim bu hadisi rivayet ediyor. Diyor ki o hadiste bir illet var. O da diyor ki o illeti bana söyle, söyle diyor. Çünkü sahih hadisin şartlardan bir tanesi illetten hali olması, illetli olmaması. Onu söyleyince diyor ki ey gizli kusurların tabibi, yani hadisteki gizli kusurların tabibi, bırak da diyor senin diyor ayaklarını öpeyim. İmam Buhari'nin 90 bin kişinin hadis dinlediği belirtilmekte. Ünlü hadis alimleri gök kubbenin altında hadisi ondan daha iyi bilen biri olmadığını söylerdi. Babasından kalan mirasın tamamını hadis tahsili için harcadı. 3 günde bir Kur'an-ı Kerim'i hatmederdi. Onun Sahih Buhari'si Kur'an-ı Kerim'den sonra en güvenilir kitap olarak kabul edilmiş. İmam Buhari 256 Hicri senesinde, yani 870 miladi 62 yaşında Semerkand'da 3 mil mesafede bulunan Hartenk kasabasında vefat ediyor. Bukhara'ya yakın bir yer o da.
Allah kendisinden razı olsun, kendisine rahmet etsin. Hadisimizin ravisi olan Hazreti Ali radıyallahu anh sahabi, vefat tarihi 40 Hicri yılı, 661 miladi, Peygamber Efendimizin amcasının oğlu, damadı, Fatıma Zehra'nın eşi, Hazreti Hasan ve Hüseyin'in babası, Resul-i Ekrem'e çocuklardan ilk iman eden, Hulefai Raşidin'in dördüncüsü, Aşere-i Mübeşşere'den birisi, Fahri Alem Efendimiz Hazreti Ali'ye ente minni ve ene minke, sen bana bağlısın ben de sana diye iltifatta buyurmuş. Hazreti Ali'nin faziletine dair daha başka hadisler de vardır. Allah kendisinden razı olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elleri ve ayakları etliydi şeklinde geliyor hadisimizi Enes bin Malik tarafından. Elleri ipek gibi yumuşaktı diyor yine Hazreti Enes radıyallahu anhu. وَلَا مَسِسْتُ خَزَّةً وَلَا حَرِيرَةً اَلْيَنَ مِنْ كَفِّ Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben atlas ve ipek dahil Resulullah Aleyhisselam elinden daha yumuşak bir şeye dokunmadım. Muaz bin Cebel de böyle bir bahtiyarlığı yaşadığını ifade etmektedir. Bera bin Azib, Peygamber Efendimizin güzelliğinden söz ederek şöyle dediğini okumuştuk. Kırmızı renkli bir elbise içinde kulak memelerini aşan saçlarıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan daha güzel birini görmedim. Yine İbn Ömer, مَا رَأَيْتُ أَحَدًا أَنْجَدَ وَلَا أَجْوَدَ وَلَا أَشْجَعَ وَلَا أَضْوَأَ وَلَا أَوْضَأَ مِنْ Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben hayatımda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kadar cesur, onun kadar cömert, onun kadar yiğit, onun kadar aydınlık yüzlü ve güzel birini görmedim demiştir. Yine kasidede şöyle demiştir. Munezzehun an şerikin fi mahasinihi fecevherul husni fihi gayru munkasimi. O güzelliklerin güzelliklerinde ortağı olmayandır. Ondaki güzellik cevheri de bölünmüş değildir. Yine Büreyde'yi tercüme eden Mahmud Kaya da şöyle nefis bir beyitti dillendirmiş. Alemde hüsnüne yoktur bir bedel, böyle hükmeylemiş takdiri ezel. Son Resul olmalı güzelden güzel, feyzini güzeller hep senden alır. Yanında güzellik pek sönük kalır. Hasan bin Sabit'in şu şiiriyle bitirelim. Ve ahsanu minke lem tara qattu ayni ve ecmalu minke lem telidin nisa hulikte mubarra'an min kulli aybin keenneke kad hulikte kema teşâ.
Bu şiiri merhum Mehmet Akif Ersoy şu şekilde tercüme etmiş. Görmedi senden güzel bir cismi âli gözlerim, etmedi senden güzel tevlidi evlat bir ana, aynı noksandan müberrasın Resulullah sen, sanki arzu ettiğin hilkatte halk etmiş Huda diyerek kendi Türkçesiyle Mehmet Akif Ersoy tercüme etmiş. Hasan bin Sabit diyor ki, gözler senin gibisini, senden daha güzelini görmedi. Anneler senden daha güzelini doğurmadı. Sen bütün ayıplardan beri olarak yaratıldın ve sen sanki istediğin gibi Allah-u Teala seni yarattı diyerek günümüz Türkçesiyle ben tercüme etmiş olayım. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil